Nasıl gidiyor arkadaşlar?
İyi gidiyor başkanım, hoş geldiniz.
İyisiniz, çalışıyorsunuz.
Sağ olun, hizmet olacağız başkanım.
Böyle arkaya doğru dönüyorduk değil mi?
Evet, tabii buyurun.
Şöyle bir bakabilir miyiz? Ortalığı dağıtmadan şöyle.
Başkanım eğimi bu tarafa doğru verip bu oluk taşıyla e, şu merkeze yağmuru da taşımış olacağız bordürün kenara.
Anladım, anladım.
Bu kanatta toplayacağız yağmur suyunu aşağı.
Anladım.
Biz tam şuradayız.
Şu an buradayız. Şu, şu önümüzdeki Saadet Sokak.
Bu önümüzdeki yol bu. Biz tam şu an şuradayız başkanım.
Tamam, anladım. Buradan girdik.
Evet. Bu başkanım şu, şu, şu gördüğümüz çıkıntı şu.
Ha, öyle mi? Ha, ha, ha. Ha, ha, o gördüm. Tamam.
Parsel başkanım. Şu önündeki de parsel ama boş şu an. Orada bir tane sadece şu kulübe
İnşallah kolay gelsin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. İyi, siz nasılsınız? Çok şükür hamdolsun. Bizler deyiz. Hoş geldiniz. Bakalım dedik arkadaşlarımıza. Hoş bulduk.
alırsak buradaki otopark aksını aynı böyle uzatabiliriz başkanım.
Ha, güzel. Güzel. En azından bir otopark çözümü de olur değil mi? Evet, değerli arkadaşlar, şu anda Orhaniye Mahallesi Saadet Sokak'tayız. Burada hem e, çıkmayan sokaklar noktasında bildiğiniz gibi kör sokakların açılmasıyla ilgili yürüttüğümüz e, çalışmalar var. Bu çıkmaz sokakların açılarak trafiğin akışını, efendim geçişlerin daha kolay olmasını sağlamakla ilgili hedeflerimiz var. Bir. İkincisi, tabii bölgede ihtiyaç olan başta altyapı gibi, kanalizasyon, içme suyu gibi beraberinde yine e, araçların işte park edeceği, vatandaşımızın rahat yürüyeceği kaldırım, yol gibi çalışmaların yapılmasını sağlıyoruz. Burada da arkadaşlarımız e, Zürra Sokak'ta terklerin yapılmasıyla beraber Saadet Sokağı bağlantısı açılmış. Yine e, onunla beraber de e, trotuar, bordür ve e, parke taş döşeme çalışmalarını burada sürdürüyorlar. Biz de geldik, yerinde incelemiş olduk. Tabii burada vatandaşlarımızın e, ihtiyaçlarının giderilmesi, oranın konforunun, rahatlığının efendim e, arttırılması gibi çaba ve gayretleri dikkate alıyoruz. Bunlar önemli. Yani yaşamın olduğu yerde, insanın olduğu yerde e, ister istemez e, orada ihtiyaç olan her konuyu e, bir bir hayata geçirmekle mükellefiz. İnşallah bizler de vatandaşımıza da kulak vererek onların bu e, ihtiyaçlarına ya da var olan sorunlarına e, çözüm üretmek istiyoruz. Ben burada kıymetli meclis üyelerimizle, efendim e, çalışma arkadaşlarımla e, hep birlikte gayret içerisinde olacağımızı bir kez daha ifade ediyorum. Yani buna e, tabii birden her birine yetişmek belki çok mümkün olmasa da şartlar o alanda e, uygun o hale geldikçe biz de bunları bir bir hayata geçirmiş olacağız. Çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Emeklerinden, gayretlerinden dolayı yapılan çalışmanın da başta buradaki mahalle sakinlerimize, İnegöl'ümüze hayırlı olmasını diliyorum.